1000 senedir Ramazan ayı geldiğinde herkeste bir Kadir Gecesi'ni bulma telaşı olur. Fakat 1000 senedir bir kişi bile olsun Kadir Gecesi'ni bulamamıştır. Niye derseniz 5 ayetten oluşan Kadir Suresini yanlış tefsir ettikleri için. Şimdi ben sizlere 5 ayetten oluşan Kadir Suresinin doğru tefsirini yapacağım. Birinci ayet şöyle. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Şimdi onda hemfikiriz. Onu dediği Kur'an. Bunda hemfikiriz. Kadir Gecesi ise Kadir güç, kudret demek. Fakat bu ayette bilgilenme gücü, öğrenme gücü anlamında. Gece de gündüzün gecesi anlamında değil, zaman, an anlamında. Yani Kadir sabahı da diyebilirlerdi. Kadir saati diyebilirlerdi. Kadir gündüzü diyebilirlerdi. Yani Kadir Gecesi demek gündüzün gecesi değil, zaman, an anlamında. Yani buradaki Kadir Gecesi'nin anlamı bilgilenme zamanı, öğrenme anı anlamında. Şimdi buna göre biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik ayetinin tefsiri şu. Biz Kur'an'ı doğruları öğrenmeniz, gerçekleri görmeniz ve bilgi sahibi olmanız, bilgilenmeniz için indirdik demek. İkinci ayette şunu diyor. Bilir misiniz Kadir Gecesi nedir? Yani demek istiyor ki o bilgilenme anı, bir şeyi öğrenme anı nedir diye soruyor. Bakın, Allah'ın vahiylerinden, Allah'ın bir hükmünü, bir kuralını, bir tavsiyesini öğrendiğimiz o an var ya veya Allah'ın bir kuralını öğrendiğimizde yaptığımız bir yanlışın, bir hatanın farkına vardığımız o an var ya, işte diyor o an sizin bilgilenme, öğrenme anınızdır. Yani Kadir Gecenizdir diyor.
Üçüncü ayette ne diyor? 1000 aydan daha hayırlıdır diyor. Burada 1000 aydan kasıt ömür. Bir insanın ömrü anlamındadır. Yalnız boşa geçmiş ömür anlamında. Yani Allah'ın vahiylerinden habersiz, hükmünden, kuralından, tavsiyesinden habersiz, boşa geçmiş bir ömür anlamındadır. 1000 ay. Yani Allah şunu demek istiyor. O benim vahiylerimden bir hükmümü, bir kuralımı, bir tavsiyemi öğrendiğiniz, bilgilendiğiniz o bir an, bir zaman var ya diyor. Boşa geçmiş bir ömürden daha hayırlıdır diyor. Dördüncü ayette diyor ki, Rablerinin izniyle melekler ve ruh iner diyor. Bakın, buradaki melekler ifadesi Kur'an ayeti anlamında. Ruh da, ruh neydi? Manevi yaratılışımız demekti. Ama ruhdan neyi kastediyor? Manevi yaratılışımızın bir parçası olan hafızayı kastediyor. Yani diyor ki, Allah'ın vahiylerini öğrendikçe Allah'ın kuralları, hükümleri hafızanıza yerleşir, hafızanızda yer eder, iner anlamındadır. Ve 5. ayet, tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamdır diyor. Yani bu ifade de bu gece sabah aydınlanınca sona erer anlamında değil. Bakın, cahiliye karanlığı Allah'ın vahiyleriyle öğrendiğiniz doğru yoluyla aydınlanır ve sizler Allah'ın doğru yolunda yürüdüğünüz müddetçe sürer gider, devam eder anlamındadır. Sonuç olarak 1000 senedir insanların peşinde koştuğu, bulmaya çalıştığı Kadir Gecesi diye bir gece yok. Evet, işin üzücü yanı da işi piyangoya çevirmişler. Kadir Gecesi'ni arıyoruz, son 10 günde arıyoruz, tekli günde arıyoruz, 27. gecesinde arıyoruz. Kadir Gecesi'ni bulduk mu yaşadık, hayatımız kurtuldu. Bulamadık, şansına küs.
Evet. Sonuç olarak Kadir Gecesi diye bir gece yok. Kadir Gecesi'nin anlamı Allah'ın vahiylerini okudukça, öğrendikçe yeni bir Allah'ın hükmünü öğrendiğin an, bilgilendiğin an, yaptığın bir yanlışın, hatanın farkına vardığın an, farkına vardığın zaman anlamında. Neyse. Kadir Gecesi ile ilgili doğruları öğrendiniz.